Eren, on üç yaşında erkek çocuk, yüksek ateş. Akciğerleri hırıltılı yeşil balgam çıkarıyor, nefes alırken ağrısı oluyor.
Ya tanıdık geldi. Böyle bir hastalık yok muydu? Ha? Türe. Bir şey türe. Ne türeydi? Türe, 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 türe.
Akciğer röntgeni ve tomografi sonuçları tam uyuşmuyor.
Ah, buldum. Zatüre. Evet, zatüre. Bana bak, yoksa bu çocuğun ailesi vakfın bağışçılarından mı? Hı?
İnfiltrasyon yok, sadece hiluslarında genişlemiş lenf nodları var.
Hmm, büyük bağışçı. Anlaşıldı.
Çocuk sefalosporinlere cevap vermiyor. Ve oksijen satürasyonu hızla düşüyor. Ayrıca deri döküntüleri var. Duydun mu?
Tahriş olmuştur. Çocuk ergen demedim mi?
Döküntüler kolunda bir santimlik ince ve kuru papüler lezyonu da var.
Bence sen yanlış yere geldin. Dermatoloğa gitmen gerekiyordu. Ne? Basit çünkü. Nemliyse kuru tut, kuruysa nemlendir. Orada olmaması gereken bir şey varsa kes at gitsin. Çok zor. Bu deri hastalıkları çok zor. Hiçbir şey anlamıyorum. Neredesin? Ha? Ne? Aa, ne yapıyorsun burada bakayım? Saklanmış ablası saklanmış. Gel bakalım buraya. Korktun mu? Hı? Abinin bacağı ağrıyor. Hadi gel iyileştir bakalım.